Merhaba arkadaşlar, bugün size, bugün değil, birkaç videoda size Türk marşını öğreteceğim. Bugün şu kısmını öğreteceğim. Bir saniye. Şu kısmı, çalacağım kısım şimdi. Bu kısmını öğreteceğim. İlk önce sağ elden, sağ elle. Bu kısımda pedal yok. Pedalınız varsa kullanmayacaksınız bu kısımda. İlk önce Si'ye ikinci parmak koyacağız. Si ile başlıyor. Si, la, sol diyez, la, do. 16 notalar si, la, sol diyez, la, do. Si, la, sol diyez, la, do. Ardından re, do, si. El şöyle geçecek. Aynı şurada gam yaparmış gibi. Si, la, sol diyez, la, do. Re, do, si. El buradan geçiyor. Do, mi, mi. Re, do, si, do, mi, mi. Fa ikinci parmakta. Fa, mi, re diyez, mi. Şöyle. Si, la, sol diyez, la. Si, la, sol diyez, la, do. Si, la, sol diyez, la, do. Re, do, si, do, mi. Fa, mi, re diyez, mi. İkinci parmak fa gelir. Fa, mi, re diyez, mi. Si, la, sol diyez, la. Si, la, sol diyez, la, do. Böyle. La, do, re, do, si, do, mi, fa, mi, re diyez, mi, si, la, sol diyez, la, si, la, sol diyez, la, do, la, do. El şöyle koyuyor. Si, la, si. Şöyle. Drin, dın, fa diyez, la. Hayır. Sol, la, si. Sola şöyle. Neydi? Süsleme. Sol, la, si, fa diyez, la, mi, sol, si, mi, mi, sol, fa diyez, la, sol, la, si, fa diyez, la, mi, sol, fa diyez, sol, si, mi, sol, fa diyez, la, mi, sol, re, fa diyez, mi. Neydi? Sol, si, fa diyez, la, mi, sol, si, mi, sol, fa diyez, la, sol, si, fa diyez, la, mi, sol, fa diyez, sol, fa diyez, la, sol, si, fa diyez, la, mi, sol, fa diyez, re, fa diyez, mi. Benimle beraber çalın şöyle.
Bunu bir kez daha tekrar ediyor. Şimdi çalışa çalışa bu hızda çalın. Bir de sol el var bunun. Üçüncü parmak do yapacağız. La, do, do mi, do mi, do mi, la, do mi, la, do mi, do mi, do mi, la, do mi, do mi, do mi. İlk kez böyle çalacağız. Sonra la, do mi, la, do mi, la, do mi, do mi, do mi. La, la, do mi, do mi, do mi, la, do mi, do mi, do mi, la, do mi, la, do mi, la, do mi, do mi, do mi. Sonra el şöyle uzuyor. Mi, si, si, mi, si, mi, si, mi, mi, si, mi, si, mi, si, mi, mi, si, mi, si, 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 mi. Birlikte yapacağız dersek de si, la, sol, diyez, la yapıyoruz. Do, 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 do derken la diyoruz. Şöyle yani. Sonra do'dan elimizi çektiğimiz gibi do mi diyeceğiz. Şöyle olacak yani. Re ile beraber yani re, do, re, do, si, do yapıyorduk. Re derken bir do mi, si derken de bir do mi çalacağız. Şöyle olacak. Sonra mi derken de mi. Bu mi derken de la diyeceğiz. Şöyle olacak. Sonra mi'den elimizi çektiğimiz gibi do mi diyeceğiz. Şöyle olacak.
Sonra fa derken bir do mi. Evet, re diyez derken de bir do mi. Şöyle. Yani o da, la do mi do mi do mi öyle tamamlanıyor. Evet. Ya şöyle bakayım da. Evet, si la sol diyez la si la sol diyez la derken de dırın dırın şöyle. Si ile beraber la, sol diyezle beraber do mi. Si la sol diyez la si la sol diyez la yaptığımız için de la do mi la do mi oluyor orası. La do ha şeyi anlatmadım. Dırı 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 dın dı. Yani do'la beraber la'yı çalıyoruz. La do mi. Evet, bu sefer elimiz do'dan çekmiyoruz. Şuradaki gibi değil. Burada çekiyorduk. Burada çekmiyoruz. Dırı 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 tut tut yaptığımız için evet, do'ya basarken dın dın, sonra la do'la beraber de do mi do mi. Şöyle olacak. Evet, ondan sonra sol si vardı. Evet, si ile beraber kullanacağız mi'yi. Mi, si, mi, si, mi, si, mi vardı orada. Şöyle olacak. Böyle. Evet. Fa diyezlerle beraber bir si mi. Mi solle beraber bir si mi. Şurada bir si mi. İkinci fa diyezlerle beraber de bir si mi olacak. Bir si mi. Şöyleydi ama. Böyleydi. Dın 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 diye bitiyordu. Fa diyezle beraber mi, mi. Hayır, si ile beraber mi. Fa diyezlerle beraber si mi. Mi solle beraber si. Re fa diyezle beraber diye do'ya yakın, orta do'ya yakın olan si. Mi, mi ile beraber de mi. Şöyle yani.
Sesten biraz anlamışsınızdır. Şimdi benimle beraber çalın. Yavaşça çalacağım hepsini. Kalanı sonraki videoda arkadaşlar. Sonraki videoda görüşürüz.